Gözlerime bakar mısınız? Ne görüyorsunuz?
Sizin gözlerinize baktığımızda buradan da görüyorum. Adıyaman'da yarım kalan hiçbir kamu projesine, ödenek yetersiz nedeniyle ihalesi iptal edilen projelere bir çare göremiyoruz. iki bin on yedi yine AK Parti sahnede tütündeki hapis cezası için ısrarlı ve bir kanun getiriyor. Hızını alamıyor. Kaçakçılık kanununa şu anda memleketin baş belası olan bu yasayı getirip bu genel kuruldan geçiriyor. Kim geçiriyor? Siz. Şimdi AK Parti sözcüleri bu cezayı da sahiplenmiyorlar. Adıyaman'da, Malatya'da yaptıkları konuşmalara bakıyoruz. Efendim diyor bu hapisler iki bin iki öncesi. Ya buradan ilan ediyorum. Tarih yirmi sekiz Kasım iki bin on yedi. Cezayı getiren AK Parti. Bu cezanın anası AK Parti iktidarıdır. Babası AK Parti iktidarıdır. Bu çocuk sizin çocuğunuzdur. Türkiye'nin başına bir sistem getirdiniz. Bu başkanlık sistemi. iki bin on sekizde getirdiniz. Sadece ekmek açısından bir değerlendirme yapacağım. Ekmek iki bin on sekizde bir nokta yirmi beş, iki bin yirmi iki beş T L olmuş. Saray hükümeti, rejiminiz vatandaşın yüz seksen iki ekmeğini yemiş, yutmuş. Hani siz milletin ekmeğini büyütmek için bu sistemi getirmiştiniz? Ne oldu? Yumurtadan, sütten, yoğurttan, bulgurdan vatandaş zararlı çıkmış, vatandaş hak kaybına uğramış. Bakınız artık vatandaşın Anadolu'da, vatandaşın tenceresinde et yerine dert, aş yerine taş pişiyor. Taş. Bu sizin yaratmış olduğunuz Türkiye. Bu fotoğrafa iyi bakın. Öyle anlaşılıyor ki iktidarınızı kaybetmeyle karşı karşıya kaldığınızda zulmünüz artacak. Bu yasa tek kelimeyle bir zulüm yasasıdır. Herkes şunu çok iyi biliyor. Milletimiz de çok iyi biliyor. Bir yerde zulüm varsa, zulüm artıyorsa direniş de vardır. Direniş varsa zafer de yakındır. Terzi esnafı elektrik faturasının ağırlığından ve fahiş olmasından kaynaklı artık biz ütüyü fişe takamıyoruz. Sobada ısıtıp bu şekilde malzemeleri ütülüyoruz dedi. İşte bu fotoğraf AK Parti iktidarının ekonomik politikalarının çöküş fotoğrafıdır değerli arkadaşlar. Bu sizin iktidarınızın esnafı çökerttiğinin fotoğrafıdır. Bu ütünün sıcaklığı sandıkta sizleri yakacak. Bu manava bizzat kendim girdim ve manavla yapmış olduğumuz sohbette kendisi aynen şunu söyledi.
Bundan önceki elektrik faturam iki liraydı, şu anda yedi bin beş yüz lira geldi dedi. Şu an alışveriş yapan vatandaşlarımız artık domatesi, biberi kiloyla alamıyorlar. Artık taneyle alma dönemi başladı dedi. Gerçekten şu poşette de o an alışveriş yapan bir vatandaşımızın yaptığı alışverişi görüyorsunuz. Dört tane domates, üç tane biber. İşte şu anda vatandaşın ve esnafın içinde bulunduğu durumu en iyi özetleyen fotoğraflardan bir tanesi. Araştırdık, bulduk. Peki Ticaret Bakanlığı bu hapis cezalarını ne kadar seviyormuş? Neden bu kadar üretici cezalandırmayı öngören yasaları getiriyor? Araştırdım, baktım ve buldum. Değerli arkadaşlar, Ticaret Bakan Yardımcısı Rıza Tuna Turagay. Kim bu arkadaş biliyor musunuz? Uluslararası sigara şirketinin C E O'su. Cumhurbaşkanı Sayın Tayyip Erdoğan on yedi Ocak iki bin on dokuzdaki kararnameyle bu C E O'yu getirip Ticaret Bakan Yardımcısı yaptı. E tabi Ticaret Bakan Yardımcısı Batın C E O'su olursa Adıyamanlı, Çelikanlı, Malatyalı üretici koruyacak yasayı getirir mi arkadaşlar? Getirmez. Hapis getirir. Yerli üretimi çökertecek kanunları getirir. Sebep büyükler kazansın. Sebep uluslararası şirketler büyüsün. Onlar büyüsün, çiftçi ölsün. Bunların anlayışı bu. Onun için e, AK Partili milletvekili arkadaşlara söylüyorum. Bu ayrıntıya dikkat edin. Bu teklifte imzası olan milletvekilleri bu ayrıntıya dikkat edin. Buradan tütüncünün lehine hiçbir şey çıkmaz.